Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Leeds United ikinci bölümümüze hoş geldiniz. Hemen bir gençlik haritamızı kurarak başlayacağız bu bölüme. 2 milyona 4 hafta içinde sürecekmiş. Bizim biliyorsunuz ki paraya ihtiyacımız var şu an. Ve oyuncu satmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir 3 gün 4 güne bunların hepsinin yarısının incelenmiş videosu da sizlerle beraber olacak. İlgileniyorlarmış, düşünüyorlarmış. Abi bir türlü veremedim ya şuna. Al kabul et. Uğurcan Çakır'la kişisel şartlara görüşeceğiz ama 18,5 kabul etmişler. Ben buna 2 milyon daha fazla verip daha çok şey olanları da düşüneceğim. Arkadaşlar Grot gitti ve hemen değerine değer kattı Aston Villa'da. Bu arada bu arkadaşımıza da bir teklif var. Ya ben sizin var ya keyfinize. Neyse devam edelim. Arkadaşlar hala Neto transferi bitmedi. Hala 22 diyorlar. Biz de yine bir dakika, bunlar kaçı reddetti? Oğlum 20'yi reddetmişler. Biz de 21 diyelim. Biz de 21 diyelim yani. 21 1 milyon düşüyor zaten. Oyuncularla kişisel şartları da görüşmemiz lazım bak. Evet arkadaşlar, Neto'nun teklifini kabul etmişler. Neto'lan şimdi bir ücret tartışmasına gireceğiz. 105 olacak. Şöyle bir teklifimizi ettik. Transfer iptal oldu çünkü. Nedenini söyleyeyim hemen. 200 bin euro lan kaçırıyoruz. Öf. Arkadaşlar bunlar sadece bir maçlık mı oluyor ya? Bence tam maçlık olması lazım ama. Arkadaşlar bu arada dediğimde Mourinho'yu biz önceki maç 88 yaptık ya. O neden olmadı? Onu demeye çalıştım. Arkadaşlar şimdi serbest vuruş. Jack Harrison.
Orta geldi. Kafa gol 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 gol. Morales mi o? Büyük ihtimalle Morales'in golü. Gol geldi. Costa'ymış, Costa'yla. Arkadaşlar ilk yarı bitti. Şimdi ikinci yarıya. Costa'nın golü var, o yüzden onu çıkartmıyoruz. Callejon'u alıyoruz. Buraya koyup Jack Harrison'ı da buraya çekiyoruz. Alexander Pato'yu sokuyoruz. Hiç denemedik çünkü onu. Ya da Jack Harrison da çıksın. Storch'e de hiç denemedik. Bunları denemek istiyorum. Belki de hiç deneyemeyeceğiz. Evet, böyle devam. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. 1-0 kazandık. Maçın adamı Kiko Casillas'mış. Neden maçın adamı ama onu da yazma. Yazsalar güzel olacaktı. Kaç tane kurtarış yapmış. Ona bir yerden bakıyorduk. Oyuncular. Kaç tane kurtarış yaptığına bakabiliyorduk. Nasıl? Bakabiliyorduk ya. İlginç. Ben şimdi bunun kaç tane kurtarış yaptığını anlamadım ki. 3 tane kurtarmış en fazla. Arkadaşlar evet, oyunu çok gerçekçi yapmışlar gerçekten. Sturridge sakatlanmış. 3 maçta forma alamayacak. Bu arada oyuncumuzu satmışız. Hemen transferlerden yine bir Neto hamlesi yapacağız. Tabii ki de yani Neto'suz olmayacak. Bütün kalecilerin neredeyse teklif götürdüm ama sadece Neto oluyor. 20 milyonumuzu hemen gönderelim. Arkadaşlar bu arada videoyu like atıp kanalıma abone olursanız beni çok iyi sevinirsiniz. Bir de aşağıdan yorumlarınızı yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Hepsini okuyacağım, söz. Bu arada arkadaşlar hepsine de kalp koyacağım. Söz veriyorum. 20'yi kabul etmemişler. 21 teklifimizi veriyoruz. Mikel San Jose de sakatlandı arkadaşlar. Neto kabul edilmiş. Hemen pazarlık yapalım. 5 yıllık bir kontrat istiyoruz. 105 verdik. Arkadaşlar bu arada bu son transferimiz olacak, onu da söyleyeyim. Yine mi transfer oldu gerçekten? Ben bu oyunun huyunu bir türlü anlamıyorum. Şimdi bir tane daha oyuncu satmak zorundayım. Arkadaşlar Premier Lig'de maç geldi şarttı. Crystal Palace.
Sonunda Clichy'yi de artık kadroya alacağız ama şey yok işte. Son Jose ve Sturridge sakat. Onun yerine de Koper'i alalım. Bir stoper yedeğimiz olsun. Al işte ya, yenildik. Neto gelse şu an her türlü kazanmıştı. Arkadaşlar ben bunların hepsini yapacağım yoksa yenemeyeceğiz. Bu arada arkadaşlar tanıtım yüklenmeden filan diyor, bekleyeceksiniz. Arkadaşlar yaptım şu an. Şimdi maça geçiyoruz. Hava topu mücadele bizde kaldı. Koç. Şimdi Costa'ya aktardı pası. Costa acaba ne yapacak Costa? Şimdi aradan oynadı Mario Götze. Crystal Palace önünde 1-0 öne geçtik Götze. Garay bizde sarı kart gören oyuncuydu. Şimdi arkadaşlar ben bir Hernandez desteği çekmek istiyorum. Kimyadan dolayı kaybetmek istemiyorum çünkü. Şimdi kimyamızı yükselttiğimize göre Clichy'yi de buraya çekebiliriz herhalde. Bir serbest vuruş. Koita kesin gol abi. Çok net. 1-1 berabere kaldık abi şu an. Hadi ya, çok sarı kart gördüler ya. 1-1 bitiyor abi. 70. dakikada yemeyelim ya. Koita adam değilsin bak. Net olsa kesin kazanmıştık. Arkadaşlar bu arada izliyorsanız yorumlara yazın, videoları 10 dakika değil de 7 dakika falan tutayım mı? Şu an bitsin mi video mesela? Dallas'ta bir sakatlık yaşamış, zaten önemimiz yok. Şimdi transfer düşünüyorlarmış. Norwich'i reddetmiş. Bunu da reddetmiş. Bunu da reddetmiş. Sen nesin abi? Norwich reddediyor ya. Reddediyor. Konuşmayı unuttum ya onun yüzünden. Diyor dedim. Reddetti abi Norwich'i ya. Arkadaşlar şimdi hesapladım. 20,5 verirsem anlaşabiliyoruz ve parayı azaltmış bakın. Umarım teklifimizi kabul eder. Arkadaşlar Aloski sakatlanmış. Sol bekimiz ve Clichy'nin şu an 50 şeyi var. Kimyası var. Bu arada Neto'nun da alıyoruz Neto'yu. Şöyle bir ücret Arkul'ünde.
Alacağız umarım. 21 milyona düşmezse paramız kesin aldık. Evet, şimdi çekiliş tamamla dedik. Lipton'dan Lig 3. Premier Lig 3'ten bir takım geldi. Arkadaşlar Uğurcan Çakır artık yeter demiş. Kabul etmemiş ve Murara Neto takıma hoş geldin koçum. Şöyle kalecimizi çıkartamayız. Fosfard'ın değeri yokmuş, onu çıkartalım. Ve hemen Fosfard'ı da transfer listesine ekleyelim. 4 milyon alalım. Temiz bir para alacağız. Yedek takım. Fosfar gel buraya. Transfer listesini ekledik. Evet arkadaşlar, az önce görmüş olduğunuz gibi memnundu galiba. Düştü. Bunları şu an arkadaşlar ekleyemiyorum. Kiraya verilenlerden şunu satsak güzel olur. Çok güzel bir kadro kurduk gerçekten arkadaşlar. Menajerimize bakalım. Evet arkadaşlar, biz bunu şey yaptık. Kulüp başlangıcında sermayeyi arttırıp bir dahaki sezonda parayı arttıracak. Çok önemli para arkadaşlar. Mesela Neto'yu alamayacaktım. Arkadaşlar video 10 dakika olmuş. Ben burada videoyu kapatacağım. Belki de birinci video şu an yükleniyor ama bu video yarın da gelebilir. O bitsin hemen yükleyeceğim. Siz bu videoyu akşam da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bugün Neto transferimizi yaptık. Neto artık kaleyi savunacak. Bir dahaki maçımız Burnley. Burnley'den sonra Manchester City. Arkadaşlar gelecek rakibimiz olarak. Videoya like atıp yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Umarım abone olmayın, beğenmeyin ama bunları yapın. İsterseniz gönlünüzden koptukça bunları yapın ama lütfen bir yorum bırakmanızı istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.